Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde size anlatacağım sırları duyduğunuzda çok sevineceksiniz ve bana teşekkür edip dua edeceksiniz. Sabırla sonuna kadar dinleyiniz. Sırrını anlatacağım dua, zikir, artık ne derseniz bu dört kelimeden meydana geliyor ve herkesin ezberinde. Herkesin ezberinde olmasına rağmen maalesef insanların esrarını bilmediği veya önemsemediği dört kelimedir. Bu dört kelime öyle bir kelimedir ki Kur'an-ı Kerim'in manalarının ve esrarının tamamı içerisinde mevcuttur. Evvelin ve ahirinin sırları, yani bütün sırlar baştan sona kadar bu dört kelimenin içerisinde mevcuttur. Kısa bir izahtan sonra bu dört kelimenin hangi adette okunduğunda nasıl tesir edeceğini ve nasıl sırları var onlara da geçeceğim. Önce kısa bir bilgi verelim. Bu dört kelime Besmele-i Şerife'dir. Bismi Allah, Er-Rahman, Er-Rahim olan dört kelimeden meydana gelmektedir. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Besmele'de şeytanın aldatmasına karşı Allahu Teala'nın Müslüman kullarına yapacağı yardıma işaret vardır. Zira cennetten kovulan şeytan insanlara düşmanlık yapacağını, ben de yemin ederim ki elbette o Adem oğullarını saptırmak ve dalalete düşürmek için sana kavuşturan dosdoğru yolun üzerinde oturacağım. O yola gitmek isteyenleri şaşırtıp eğri büğrü yollara sevk edeceğim diye itiraf etmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinin on altıncı ayet-i kerimesinde bildirilmektedir. Allahu Teala hikmeti icabı şeytana böyle bir mühlet vermiş, insanları bu vasıta ile de imtihana tabi tutmuş. O mel'unun vesvesesine kapılmayıp da kendilerini muhafaza edecek olan kullarını sevaplara namzet kılmıştır. Allahu Teala mümin kullarının dört cihetten gelen şeytanın vesveselerinden zarar görmemeleri için bu dört kelimeyi, yani Bismillahirrahmanirrahim'i ihsan buyurmuştur. Yine kullarının gizli veya açık, gece veya gündüz bu dört halden birinde işledikleri günahlarına kefaret olması için bu dört kelimeyi ihsan buyurduğuna da işaret vardır.
Besmele-i Şerife'nin her harfi ayrı bir manaya delalet eder. Şöyle ki, B harfi Hazreti Allah'ın saadet ehli için olan birrine, yani iyilik ve ihsan edeceğine, mükafata. Sin harfi kullarının ayıplarını ve kusurlarını setrine, yani örtmesine. Mim harfi Müslümanlara karşı olan muhabbetine. Elif harfi ülfetine, Lam harfi lütfuna, H harfi hidayetine, Ra harfi İslam'da öne geçenlere ve tevbe edenlere olan rızasına, H harfi hilmine, yani günahkar Müslümanları hemen cezalandırmayıp mühlet vermesine, Mim harfi müminler üzerine olan minnetine, yani karşılıksız ihsanına, Nun harfi müttaki kullarına ihsan edeceği dünyada marifet, ahirette ise itaat nuruna. Y harfi Müslümanlar üzerine olan yedi kudretine, yani muhafazasına işaret eder. Muhterem din kardeşlerim, biraz daha ön bilgi vereceğim. Çünkü bu sırları bilmeden okuduklarınızın tesiri biraz az olur. Çünkü bu sırları bilmeden okuduğunuzda esrarına tam inanç içinizde hasıl olmaz. Tam inanç hasıl olmayınca da sırları tahakkuk etmez. Sabırla dinlemeye devam etmenizi tavsiye ederim. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allahu Teala'nın ilk yarattığı şey kalemdir. Kalemin ilk yazdığı şey Bismillahirrahmanirrahim'dir. Siz de bir şey yazacağınız zaman evvela onu yazın. O, peygamberlere indirilmiş olan her kitabın anahtarıdır. Cebrail aleyhisselam onu bana getirdiği zaman üç defa tekrar etti ve dedi ki, bu senin ve ümmetin içindir. Ümmetine emret ki hiçbir işlerinde onu terk etmesinler. Zira ben onu baban Adem aleyhisselama indirdiğimden beri bir an bile olsun terk etmedim. Diğer melekler de terk etmediler, buyurmuştur Cebrail aleyhisselam. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hüreyre radıyallahu anh hazretlerine buyurdu ki, ey Ebu Hüreyre, abdest alacağın zaman Bismillah de. Zira böyle dersen hafaza melekleri abdestin bitinceye kadar sana sevap yazmaya devam ederler.
Enes bin Malik radıyallahu anh da demiştir ki, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların elbiselerini çıkaracakları zaman Bismillahirrahmanirrahim demeleri avret yerlerini cinlerin görmelerine mani olan bir perdedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet olunmuştur. Kıyamet günü ümmeti Muhammed'in bir rekat namazı İsrailoğullarının bin rekat namazından sevap bakımından üstün olur. Onlar Cenab-ı Hakk'a bunun hikmetini sorunca Allahu Teala, çünkü onların yani ümmeti Muhammed'in namazlarında Bismillahirrahmanirrahim vardı buyurur. Tabiinden Ebu Müslim Havlani'nin rahmetullahi aleyh bir hizmetçisi vardı. Hizmetçi onu öldürmek için birkaç defa zehir içirmişti. Fakat zehir ona hiç tesir etmedi. Bir müddet sonra hayretler içinde kalan hizmetçi suçunu itiraf ederek zehrin tesir etmemesinin sebebini sordu. Havlani rahmetullahi aleyh, ben yediğim veya içtiğim her şeyden evvel ihlas ve samimiyetle Bismillahirrahmanirrahim derim. Bu sebeple yiyip içtiğim hiçbir şey bana zarar vermez dedi. Hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Sizden biriniz bir şey yiyeceği veya içeceği zaman Besmele-i Şerife'yi okusun. Eğer başında unutursa Bismillahi evvelehu ve ahirahu, evvelinde ve ahirinde Allahu Teala'nın ismi şerifiyle başlarım desin. Besmele çekmek berekete vesile olur. Onu terk etmek ise bereketin kesilmesine sebep olur. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemizden şöyle rivayet olundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eshabından altı kişi ile yemek yiyorlardı. Bir Arabi gelip, yani köylü, yemekten iki lokma aldı ve o altı kişiye kafi gelecek olan yemeği hemen bitiriverdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, eğer o Besmele-i Şerife çekmiş olsaydı bu yemek hepimize yeterdi. Diğer bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
Kişi mübarek yani meşru ve mübah olan bir işe başlayacağı zaman Bismillahirrahmanirrahim ile Allahu Teala'nın mübarek ismini anmazsa o iş noksan olur, faydası ve bereketi az olur. Her Müslümanın hayırlı işlerinin başında Bismillahirrahmanirrahim, sonunda da Elhamdülillahi Rabbil Alemin demeye dilini alıştırması lazımdır. Böylece kalbindeki imanın lezzetini bulur. İşlediği her işin hayır ve bereketini görür. İbn Mesud radıyallahu anh buyurdular ki, kim Allahu Teala'nın kendisini on dokuz zabaniden kurtarmasını dilerse Bismillahirrahmanirrahim'i okusun. Çünkü Besmele-i Şerife on dokuz harftir. Müddessir suresinin otuzuncu ayet-i kerimesinde beyan buyurulduğu üzere cehennemin bekçisi olan zebaniler de on dokuzdur. Allahu Teala Besmele-i Şerife'nin her harfini bir zebaniye karşı kalkan kılar. Besmele-i Şerife'nin bereketiyle kıyamet günü o kimseye musallat olamazlar. İkrime radıyallahu anh anlattı. Hazreti Ali'nin kerramallahu veçhe şöyle söylediğini işittim. Allahu Teala Besmele-i Şerife'yi indirdiğinde dünyadaki bütün dağlar açıkça Allahu Teala'yı tesbih etmeye başladı. Hatta biz onlardan besmele sesini işitiyorduk. Müşrikler ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ala aleyh haşa dağlara sihir yaptı dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hangi mümin besmeleyi okursa, besmeleyi okuyan bunu işitmese bile muhakkak dağlar onun ile birlikte Mevla'yı tesbih ederler. El Mevahibül Ledünniye isimli kitapta geçmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Biri mümine, diğeri kafire musallat kılınmış iki şeytan yolda karşılaştılar. Kafirin şeytanı semizdi, saçı başı düzgün ve gösterişli elbiseler giyinmiş idi. Müminin şeytanı ise zayıftı, saçı başı dağınık, pis ve çıplak bir haldeydi. Kafirin şeytanı niçin bu haldesin diye sordu.
Öteki, benim musallat olduğum zat bir şey yiyeceği zaman besmele çeker, ben aç kalırım. Bir şey içeceğinde besmele çeker, susuz kalırım. Temizlenip saçını başını düzelttiğinde besmele çeker, ben böyle saçım başım dağınık perişan halde kalırım. Elbise giyeceğinde besmele çeker, ben çıplak kalırım dedi. Kafirin şeytanı dedi ki, benim musallat olduğum adam ise senin dediklerinin hiçbirini yapmaz. Ben de onun yiyeceğine, içeceğine, giyeceğine hep ortak olurum. Muhterem din kardeşlerim, başka bir hadis-i şerifte de kişi yani erkek hanımına cinsi yönden yaklaşacağında besmele çekmez ise o zaman o ilişkiye şeytan da ortak olur. Bunu da unutmamak lazım. Neden çoluk çocuğumuz serkeş? Neden çoluk çocuğumuz ahlaksız? Neden çoluk çocuğumuz bizi dinlemiyor gibi sorular hemen kafanızda beliriversin. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, bu ön bilgiden sonra şimdi ise Besmele-i Şerife'nin okumak ile alakalı esrarına başlayalım. Zaten başından sonuna kadar aynı esrarı anlattık da şimdi ise biraz daha farklı sırlarını anlatmaya başlayalım. Hadis-i şerifte Besmele ile başlanılan hiçbir dua reddolunmaz buyurulmuştur. Bir sıkıntıya düştüğün zaman Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de muhakkak ki Allahu Teala bu dua sebebiyle dilediği belaları bertaraf eder. Besmele'yi bir kağıda yüz kez yazıp üzerinde taşıyanlar kalpleri güçlü ve heybetli, bereketli rızık sahibi olmuş olurlar. Bazıları yorumda soruyorlar, hocam Latin harfleriyle yazsak olur mu? Ben Arapça yazmasını bilmiyorum. Kardeşim, Arapça yazmak sağdan sola yazılarak olur. Bunu da başkalarına sorarak veyahut da internette araştırarak öğrenebilirsiniz. Çok basittir. Latin harfleriyle yazmanın sadece zararı vardır. Hiçbir fayda göremezsiniz. Fayda göremediğiniz gibi zararını yaşarsınız. Yazmadan istifade edebilmeniz için sadece Arapça yazmanız lazımdır.
Yine Besmele-i Şerife ile yapılan bir dua vardır ki, bu duayı içinizden sefih ve ahlaksızlara öğretmeyiniz buyuruyor Allah dostları. Burada sohbet uzamasın diye anlatmayacağım. Onu ayrı olarak paylaşacağım inşallah. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Unutursam bana hatırlatınız. Açıklamaya bakmasını bilmeyenler ise açıklamaya nasıl bakılır birine sorarak öğrensinler. Besmele-i Şerife Adem Aleyhisselam'ın alnında, Musa Aleyhisselam'ın asasında, İsa Aleyhisselam'ın dilinde yazılı idi. Besmele'nin sırlarından biri de günde yedi yüz seksen altı defa Besmele'yi bir kişi okur ve buna hiç ara vermeden yedi gün devam ederse, niyet ettiği şey ticaretse veya ister hayırlı ister şer bir iş olsa da isteği gerçekleşmiş olur. Diğer bir sırrı, kişi yatmazdan evvel yirmi bir defa Besmele-i Şerife'yi okur yatarsa Allahu Teala o kimseyi şeytanın şerrinden, hırsızlardan, ani ölümden ve her türlü bela ve musibetten korumuş olur. Bir insan zalimin yüzüne karşı elli bir defa okuyup sıcak nefes ile hu ederse Allahu Teala o zalim kişiyi zelil eder. İlahi heybet ve vakarını o zalimin kalbine sokarak o kimseyi onun şerrinden muhafaza eder. Yani korur. Besmele-i Şerife'nin diğer bir sırrı da şudur. Buna hemen hemen bütün Müslümanların ihtiyacı vardır. Besmele-i Şerife güneş doğar iken üç yüz on üç defa kıbleye karşı oturulur ve okunur. Ve sonunda ise yüz defa Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife okur ise Allahu Teala o kimseye hesaplayamayacağı ölçüde rızık vereceği gibi onu ummadığı yerden zenginliğe kavuşturmuş olur. Muhterem din kardeşlerim, burada size bir sırrı ifade etmek istiyorum. Benim bugüne kadar gördüğüm Türkçe kitapların tamamında üç yüz on üç değil üç yüz defa yazılmıştır.
Bu şekilde yani üç yüz defa okuyarak tatbik edenlerin tamamı bir sene sonunda bana şöyle söylediler. Hocam ben devam ettim, maalesef bende düzelme olsa da yeterince bir düzelme olmadı. Yani pek faydasını göremedim dedi. Ben de Arapça kitaplardan araştırmaya başladım ve bunun sırrının üç yüz değil üç yüz on üç olduğunu öğrenmiş oldum. Ve buna altı ay bir sene devam edenlerin tamamının önceki halinden daha refah, daha bolluk ve daha huzurlu bir şekilde yaşadığını gördüm. Size de tavsiyem bu şekildedir. Besmele-i Şerife'nin diğer bir sırrı da şudur. Sevgi, yakınlık ve muhabbet içindir. İçinde su bulunan bir bardağa Besmele-i Şerife yedi yüz seksen altı kez okur ve suya sıcak nefes ile hu der ve bunu istediği veya sevdiği bir kimseye içirirse, içen kimse ona karşı şiddetli bir sevgi ile bağlanmış olur. Burada yine bir hatırlatma yapacağım. Bunu tarif ettiğim bazıları hocam faydası olmadı dediler. Ben de nasıl üflüyorsun bakalım, elinin üzerine sıcak nefes ile bir üfle, sıcak mı soğuk mu? Aa hocam ben soğuk üflüyormuşum dediler ve sıcak nefesle üflediklerinde faydasını gördüler. Kiminde bir defada tesir eder, kiminde on defada tesir eder, kiminde ise otuz üç otuz dört defada tesir eder. Yani muhakkak tesir ediyor. İnanarak okumaya devam etmek lazımdır. İnanarak okuyabilmeniz için ise evvelinde, yani sohbetimin başında önce bilgi verdim ki inancınız kuvvetlensin diye. Şayet okunan bu suyu güneş doğarken yedi gün devamlı olarak tembel, hafızası zayıf bir kimseye içirilirse, Allahu Teala'nın izniyle o kimsenin tembelliği kaybolduğu gibi duyduğu her şeyi de ezberlemiş ve öğrenmiş olur. Başka bir özelliği, bir mıntıkaya yağmur yağarken Besmele-i Şerife yağmur yağma esnasında altmış bir kez okunursa o yerin kuraklığı zail olduğu gibi Allahu Teala'nın su içirdiği o yer ikinci kez suya ihtiyacı kalmaz. Yani tam manasıyla suyu emmiş olur. O toprak tam manasıyla sulanmış olur.
Bazen yağmur yağar, çiftçiler bunu bilir. Toprağın üstü ıslanır, altı hem sıcak hem kurudur, hiç yağış geçmez. Eğer yağmur esnasında altmış bir defa Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diye Besmele-i Şerife okunursa, tabii ki kendisini Kabe-i Muazzama'nın önünde tasavvur ederek, orada olduğunu düşünerek okursa, Allahu Teala esrarını hemen tahakkuk ettirir. Bir kimse otuz beş kez bir kağıda Besmele'yi yazar, evin bir köşesine asarsa o eve ne cin ne de şeytan giremeyeceği gibi evde bolluk ve bereket artmış olur. Bu kağıt bir iş yerine veya bir dükkana asılacak olursa o dükkanın müşterisi çoğalır, kazancı artar, malı çoğalır. O dükkana bakan haset ve kem gözleri de Allahu Teala kör eder. Yani haset ile bir kimse bakıp nazar değdiremez. Yine bir kimse Besmele-i Şerife'yi Muharrem-i Şerif ayının birinci günü temiz bir kağıda yüz otuz beş kez yazar, üzerinde taşırsa o kimse aile efradı ile birlikte yaşamı süresince kötü ve mekruh sayılacak bir iş yapamaz. Başka bir sırrı, Besmele bir kağıda altmış bir kez yazılır. Çocuğu yaşamayan bir kadın bunu üzerinde taşırsa Allahu Teala'nın izniyle doğurduğu çocuklar yaşar. Bu birçok kez denenmiş ve doğruluğu görülmüştür. Çünkü Allahu Teala her şeyi yapacak güç ve kuvvettedir. Besmele-i Şerife ayrıntılı harflerle, yani bitişik değil de tek tek harf harfi yirmi bir kez yazılarak bir malın içine konmuş olsa o malda bereket artmış olur. Hadis-i şeriflerde bildirildiği gibi bir insan sabah ve akşam Besmele-i Şerife ve sonundaki şu duayı üç kere okursa Allahu Teala onu bütün kötülüklerden, felçten, ani ölümden muhafaza etmiş olur. O duada nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm.
Yatarken Bismillahirrahmanirrahim ve ala milleti Resulillah diyerek yatağına giren kimseye hiçbir kötülük yanaşmaz, zarar veremez. Muhterem din kardeşlerim, Besmele-i Şerife'nin daha o kadar esrarı var ki, tahmini olarak söylüyorum, beş altı saatte anca anlatılabilir. Ben burada kısa ve öz olarak herkesin yapabileceği bazı esrarını anlatmaya çalıştım. İnşallah önümüzdeki zamanlarda Allahu Teala nasip ederse daha farklı esrarlarını da, sırlarını da, gizliliklerini de anlatmaya çalışırız. Muhterem din kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim yeryüzüne indirilen en büyük hazine ve definedir. Kur'an-ı Kerim'in bütün manasını Yasin-i Şerif içine almıştır. Kur'an-ı Kerim'in kalbi Yasin-i Şerif'tir. Bütün sırları, yani Kur'an-ı Kerim'in bütün sırları Yasin-i Şerif içerisinde mevcuttur. Yasin-i Şerif'in bütün sırları da Fatiha-i Şerife'nin içerisinde mevcuttur. Fatiha-i Şerife Kur'an-ı Kerim'in ruhudur. Unutmayalım. Kur'an-ı Kerim'in kalbi neymiş? Yasin-i Şerif. Ruhu Fatiha-i Şerife'dir. Fatiha-i Şerife'nin bütün sırları ve gizlilikleri Besmele-i Şerife'nin içindedir. Besmele-i Şerife'nin bütün sırları ve gizlilikleri Besmele-i Şerif'in başındaki B harfindedir. B harfinin bütün gizlilikleri ve sırları B harfinin noktasındadır. Muhterem din kardeşlerim, böyle güzel bilgileri ve sohbetleri tanıdıklarınıza devam gönderiniz. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Allahü Teala bütün Müslümanları her türlü kötülükten ve zulümden muhafaza eylesin. Bu dünyadan öbür aleme günahsız olarak göçürüversin. Günahlarımızı ve vevallerimizi bize zulmeden, Müslümanlara zulmeden kafirlerin üzerine gönderiversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.